Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi karşınızda çok çılgın rulet taktikleri.
Full on six black, congratulations, betting open.
Şöyle sesimizi kısalım. Tamamdır. Şimdi dokuz, üç, altı komşu. Şöyle on altı ve otuz üçe de basalım. Girdik bakalım. Şimdi arkadaşlar neydi? Büyük taktiğimiz üç altı dokuz. Bu numaralar repeat yapar. üç altı dokuz. altı gelmiş. dokuzda üçe bastık. Ne yaptın? Lap yirmi beş. Varız. Yani aynı yere attı. Şimdi yirmi beşten sonra yirmi beş on iki. yirmi beş otuz beş on iki. Hemen abi hemen gelelim. Hemen hızlı bir şekilde. otuz beş otuz üç ve yirmi bir diyoruz.
Congratulations.
Sonuca gidelim abi. Hemen sonuca gidelim abi. otuz iki boş kaldı. Yetişemeyiz değil mi? Yetişemedik. Bak şimdi bak izle. Ne yaptın lan? Yapma lan. Yapma lan. Yapma lan. Tamam sorun değil. otuz attı. otuzdan sonra bir on sekiz. Hemen oynayalım abi. Ya da iki yirmi sekiz oynayalım.
thirty red is winning number.
Gel abi iki yirmi sekiz bir. Şöyle bahsimizi katladık. sıfır yirmi altı otuz iki.
No more bets.
Ne attı? Yapma, yapma, bir de varız. Güzel. Güzel, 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 güzel.
On high tier section.
Şimdi otuz üç. otuz üçten sonra hemen geliyoruz abicim. otuz dört, otuz beş, otuz iki. Bak şimdi bak. Nasıl para kazanılır izleyin.
thirty-three black.
otuz dört, otuz iki, otuz beş. Şöyle katladık. sıfır, yirmi altı ve üç. Doğru muyuz? Doğruyuz. otuz üç. otuz üç repeat yapabilir. Şöyle yirmi yirmi üçe koyalım.
No bets.
Hadi oğlum. Gitme lan. Lan yapma lan. Güzel güzel. İyi split attım oraya.
Oh, hi to you as well.
Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Kaçırıyorduk az kalsın. İyi. Şimdi ne yapacağız?
Congratulations.
yirmi üçten sonra hemen gel buraya. yirmi sekiz iki. yirmi sekiz iki. Gel bakalım. Hadi abi at sıfırın oraya.
Best
otuz beş on dokuz üç. Bu numarada güzel olur da git az daha, git az daha. Ya geri gel lan, geri gel lan. Güzel.
Welcome to Lotto Nico.
Güzel, önemli değil ya. Önemli değil. otuz beşe girse daha iyi olurdu da. otuz beşe gitmedi. Yani hiç alamaya da bilirdik. dokuzun oraya falan gelse. Şimdi yirmi dokuzdan sonra ne oynuyoruz? yirmi dokuz beş on bir. Gel abi beş on bir. Pardon dört. Oynadık mı? Hemen şuradan yediyi de girelim. Güzel. At oğlum otuz sekiz. Buralara at be. At yere işte be. At yere işte be. Yani yere atsana ya. Bastığımızı aldık herhalde. Bastığımızı aldık. Şimdi otuz ikiden sonra otuz üç, yirmi yedi, yirmi altı. Şimdi şöyle girdik. Ondan sonra buradan bir yirmi bir, yirmi sekiz, dört. Gelsin paralar, gelsin paralar. Hadi oğlum. Yapma. Ne attın? otuz altı. Güzel. Güzel, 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 güzel. Şimdi ufak ufak böyle yükseltiyoruz kasayı. Anladınız mı? Yani aslında zor, zor değil. Yani gerçekten zor değil. Bak şimdi önemli olan burada bu sayıları takip edip abi bire gitsene ya. Bu sayıları takip edip hemşerim yakalamak. Oğlum yirmi altı, yirmi yedi, on.
Bets placed.
Hadi oğlum. Üzme. Bu el üzme. Güzel. Ama yirmi altıda seksen var. Tüh ananı lan, nasıl koymadık lan. Bu karı da hep katlarını atıyor. Şuraya bak ya. yirmi dokuz, on dokuz yana otuz iki.
twenty-six black.
Amına.
Congratulations.
yirmi altı. yirmi altıdan sonra yirmi üç, yirmi beş, on dört. Hadi git oğlum be. Git baboş. Şöyle yirmi yediyi unutmayalım. Hadi kanka tier. on altı, otuz altı, on üç. Bu numaraları hariç tier çıkar mı? Güzel, güzel, güzel. Mükemmel. Böyle devam abi. Şimdi otuzdan sonra otuzdan sonra gel hemen.
This time landed on thirty-eight red.
otuz bir,
Congratulations,
otuz beş, on yedi. Gel. yirmi dokuzu da unutma. yirmi dokuzu da unutma abi. Şöyle girdik. Hadi oğlum.
No bets.
Gönder paraları. Ananın. Güzel. Güzel. Vallahi on numara bak. Tam lap diye oturdu.
All those numbers in the zero.
Yani yirmi dokuza da gidebilirdi. Koydum ama. Çok sıkıntı olabilirdi yani. Mükemmel. Şimdi yediden sonra ne oynuyoruz? Son bahsimizi alırız, kaçarız. Bak yedi, beş, üç ve on yedi. Gel hemşerim. Şöyle kasamızı katlayalım. Bahsimizi katlayalım. Buradan bir de on üç, yirmi. Tamamdır. Şimdi izle. İzle bak, anlık on bin lira kar edeceğiz. Yapma, yapma be, yapma be, yapma be. yediden sonra aynı yere atma da. yirmi iki. Şimdi beş bin lira kardayız. Yani bu el verse anlık on bin lira kar, on iki bin lira kar yazardı. on sekizden sonra otuz iki, yirmi yedi, otuz üç. Hadi oğlum. Üzme bu el.
on sekizden sonra da dokuz yirmi iki atıyor ama inşallah atmaz ya. Lan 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 lan. Güzel. Güzel güzel, mükemmel, sorun yok. Ama senin az önce atsaydın ya lan. Lan ne namussuzsunuz var ya. Az önce bastık işte, tam kafasına attı bak. Geciktirdi.
Seventeen black.
Tamam, on yediden sonra sever yirmi. yirmi sıfır sekiz. Gel hemen oynadık. Oradan bir on iki nerede? on iki yirmi dokuz. Tamam ya. Lan dörde girecektim ama. Hadi bakalım. Kaza olmaz inşallah. Git az daha be. Yapma lan. Güzel. Vallahi.
Welcome along the newcomers.
on numara. on dörtte varız bak. yirmi komşu. on yedi yirmi. Söyledik. Dostlar bugünlük bu kadar yeter. Gördüğünüz gibi anlık on dakikada on bin lira para kazandım. Yani bu taktiklerle kazanmak çok kolay. Sizler de büyük kazançlar elde etmek istiyorsanız, kasa katlamak istiyorsanız benimle yorum kısmında bulunan iletişim adresi alanından iletişim kurup istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. İhtiyacınız olan ne varsa cevaplamaya hazırım. Bu taktikler kazandırır. Bir köşeye yazın, lazım olur. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Herkese bol şans.